Şimdi bakın, Almanya'da iltica raportörünün red verirken göz önünde bulundurduğu kanunlar şunlardır. Almanya Anayasası madde bir, Almanya Anayasası on altı A maddesi bir, iki, üç, dört ve beşinci fıkraları. Almanya Oturum Yasası madde altmış özellikle bir, iki, üç, beş, yedi ve on birinci fıkraları. Almanya İltica Yasası A G kapsam madde bir, madde iki, madde üç nokta bir, madde üç A, madde dört nokta bir, madde on bir nokta bir, madde on üç nokta iki, madde on dört, madde on beş, madde yirmi dokuz ve madde otuz. beş. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi Temel İnsan Hakları maddesi özellikle madde üç ve madde beş. Yukarıda bahsettiğimiz bu maddeleri açıklamalı şekilde anlatmaya çalışacağız. Sizler de red tutanaklarınızda yazan bu maddeleri deliller ışığında çürüterek avukatınızla birlikte olayı yönetmelisiniz. İlticada, geçerli ilticada aranan ana kriterler nelerdir? Bir kişi menşei ya da yaşadığı ülkesinde savaş ya da sahip olduğu değerler açısından dil, din, ırk, cinsiyet, sosyal gruba mensubiyet ve politik düşünce nedeniyle haksız yere siyasi kavuştur- kovuşturmaya uğramışsa. Bakın yalnız buraya çok dikkat edin. Türk Ceza Kanunu'nda karşılığı olmaması gerekir. Yani fikir ve düşünce suçu veya politik bir neden. Benim düşündüğüm şey siyasi olabilir ama düşündüğüm şey hakaret, ulusal güvenlik, asayişe zarar vermediği hak, daha halinde de hakkımda kovuşturma ve soruşturma açılıyorsa. Ama dil, din, ırk, cinsiyet, sosyal gruba mensubiyet, politik düşünce falan bunlar ayrı. Hala baskı, zulüm, ayrımcılık, onur kırıcı, kanunsuz işlem veya ceza görüyorsa, haklı sebeplere dayalı zulme uğrayacağına dair korkuları varsa, temel hak ve hürriyetleri şiddetle ihlal edilmişse, yaşam, özgürlük ve can güvenliği tehdit, tehlike ve risk altındaysa, böyle bir kişinin mağduriyetini somut ve bilgi ve belgelere göre belgelendirirse iltica etme hakkı bulunur ve kendi ülkesine asla geri gönderilmez. Şimdi red girişleri, onur ve saygınlık hakkı, siyasi kovuşturmalar, de, devlet ve toplum takibi, baskı, ayrımcılık, kanunsuz işlem veya ce- cezaya maruz kalacağına dair insanlık dışı uygulamalar, oturum kanunu altmışıncı madde. Korkularınız, maruz kaldığınız zulüm ve zalim, e, za, e, zalimane uygulamalar, temel insan hak ve hürriyetleri, ülkenize neden geri dönmelisiniz gibi Bakın raportörün incelediği konular. Şimdi red alan ne yapmalı? Mülakat tutanağı verilen red gerekçelerindeki kanun maddelerine göre tekrar gözden geçirmeli. Raportör hatası, tercüman hatası ya da sizin hatanız olabilir. Verdiğiniz evraklardan bazıları veya tamamı gözden kaçmış veya değerlendirilmemeye alınmış olabilir. Örneğin bir konuda red vermiştir ama evrakınız olduğu halde değerlendirmemeye, değerlendirmeye alınmamış olduğunu tutanağınızda görebilirsiniz. Bunları tespit edip verilen red gerekçelerini çürütmek için eski mevcut belgelerinizi yeni delillerinizle birlikte red gerekçesi hazırlayarak itirazınızı yapabilirsiniz. Mutlaka konusunda uzman bir avukatla çalışmanız daha sağlıklı olacaktır. Bir avukata reddiniz, reddinizde itiraz ettiniz. Mahkemeler otuz aya kadar cevap vermek zorunda. Ortalama yirmi artı iki ay içerisinde cevap vermektedir. Mahkemeden de olumsuz cevap gelirse ikinci defa iltica devamı yapabilirsiniz. Bunun için yeni bir gerekçeye, yeni bir mağduriyete, delile ihtiyacınız bulunmaktadır. Mesela gittin dedin ki ben aşiretten geldim, kan davasından geldim ama geldiğinde seni bağlayan bir şey olmadığı için reddetti. Ama sen Almanya Federal Cumhuriyeti'nde yaşarken kan davalılardan bir tanesi gidip senin bir akrabanı öldürürse ya da ona aşırı derecede şiddet uygulayacak bir olayın içine girerse bu senin davanı otomatik olarak güncellemene ve oturum hakkı almana hak kazandıran bir sebep olur. Şimdi mahkemeden olumsuz cevap gelirse ikinci defa itirazımı yapabilir miyim? Bunun için yeni bir gerekçeye ya da mağduriyet deliline ihtiyacım var mı? Şimdi ikinci itirazınız genelde üç beş arasında cevaplanmaktadır. İkinci itirazdan da olumlu, olumsuz cevap gelirse bu sırada yedi deliliniz oluşmuşsa üçüncü defada ilticaya başvurabilirsiniz. Ancak yeni deliliniz yoksa mevcut durumunuzun gözden geçirilmesini istiyorsanız, istiyorsanız bu defada yeni bir itiraz yolu daha vardır. Eyalet komisyonuna itiraz edebilirsiniz. Eyalet komisyonuna itiraz dilekçenizi alındığında genelde on beş gün içinde inceleyip cevabınıza, talebinize cevap veriyorlar. Şimdi itirazınız olumlu buldukları takdirde eyalet komisyonu altı aya kadar Ausweis yani mülteci kimliği vermektedir. Eğer komisyonun kararı olumsuzsa ülkeden deport edileceğiniz anlamına gelmektedir. Kanunen sizi kendi ülkenize göndermeyeceklerdir. Gitmek istediğiniz ülkelerin listesini isteyeceklerdir. Sizi bazı ülkelere gönderemezler ama vize uygulamayan herhangi bir ülkeye sizi gönderebilirler. Dil kursları deportu durdurmamaktadır. Ancak Ausbildung, mesleki eğitim ve üniversite gibi örgün eğitimler deportu ne yapıyor? Durduruyor arkadaşlar. Duydunuz mu? Deportu neyi durdurduruyor?